Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Selma Aydın. Evet, bugün sizlerle yine uzaktan örgü eğitim çalışmamızda harika iki şiş bir örgü modeli yapacağız. Ne mi yapacağız güzel hanımlar? Sizler dilerseniz yelek, dilerseniz hırka, dilerseniz süveter, dilerseniz bebek yeleği, bebek hırkası, bebek süveteri, salaş bluzlar. Kendinize süper salaş bluzlar yapabilirsiniz. Özellikle şimdi kış ayına girdik. Kışın kendinize yapabileceğiniz harika kışlık bluzlar yapabilirsiniz. Evet güzel hanımlar, özellikle şöyle bir konuya da değinmek istiyorum. Üstüne de basa basa söylüyorum. Bundan kışın gelin alacak genç kızlarımız kendinize on numara on yıldız bir şal modeli yapabilirsiniz. Harika bir etol şal modeli. Evet, hazırsanız hanımlar, atkılar, bereler, ne dilerseniz. Yani bu örgü modelinden her şeyi yapabilirsiniz. Çok amaçlı bir model kısacası. Evet, hemen modelime geçiyorum güzel hanımlar. Şöyle fıstık yeşili bir ipi kullanacağım. Ekranımda nasıl görünüyor bilmiyorum ama. <coughs> Pardon hanımlar. Güzel bir fıstık yeşili, böyle açık bir yeşil kullanacağız. Hemen şişlerimi de sizlere söyleyeyim. üç numaralı bir şişle sizlere anlatacağım. Sizler eğer şal yapmak isterseniz güzel hanımlar, kalın şişler kullanacaksınız. Yani dört buçuk beş numara gibi şişler kullanacaksınız. Ben hem yelek hem hırkalarda kullanılır diye ben şimdi sizlere üç, üç numarayla modelimi anlatacağım hanımlar. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle yapalım. Ben sizlere üç numarayla anlatacağım modelimi. İlmek sayılarıma gelince güzel hanımlar, ilmek sayılarım iki ve ikinin katları. Evet, kendinize bundan harika salaş bluzlar yapabilirsiniz güzel hanımlar. Hazırlanın, hep birlikte başlayalım. Şimdi ilmek sayılarım dediğim gibi şöyle iki ve ikinin katları güzel hanımlar. Ne yaparsak yapalım iki, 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 iki bakın. Sizler yelek hırka yapacaksanız burada kenar ilmeklerinizi ayarlıyorsunuz. Kalan ilmekleriniz iki ve ikinin katları oluyor. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz hanımlar. Örgünün ön yüzünde modelimizi kuracağız. Ben burada modele dahil değil bir sıra ters yapacağım. İlk ilmeğimi yeni başladığım için ördüm. Şimdi burada tüm ilmeklerimi ters örüyorum hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet, tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Burası örgüme dahil değil. Sizler lastik istemeyen bir model diyemeyeceğim. Lastiği hem seviyor hem istemiyor. Sevgili hanımlar, şal modelleri için lastik yapmayın ama yelek, hırka yapacağınız zaman lastik modelleri kullanın. İstediğiniz lastik modelini de kullanabilirsiniz. Evet, şöyle bir sıra ters yaptım hanımlar bakın. Modelime geçebilmek için. Örgünün arka yüzünde olduğum için modelimiz örgünün ön yüzünde kuruluyor. Arka yüzünden bir sıra ters yaptım. Şimdi modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi şöyle hanımlar, kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Bir kez doluyorum. İki tane ilmeğimi ikisini bir örüyorum. İlmeğimi çıkarmıyorum. Şu ilk ilmeği bir kez daha örüyorum.
Bakın bir modelim bu şekilde. Evet hanımlar, bir modelimiz bu şekilde. Oldukça kolay, güzel, gösterişli bir model. Bakın bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şu öndeki ilmeği bir kez daha örüyorum. Bu şekilde. Şişimi doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şu öndeki ilmeği şişimden çıkarmadan bir kez daha örüyorum. Yani iki ilmekten iki ilmek çıkarmış oluyoruz. Şu doladığımız ilmek bir ilmek fazla. Bunu da nerede e, kullanacağız? Şimdi onu da göstereceğim size. Doladım. Aralarında modelimi kurduktan sonra bakın bir kez doluyorum. Bunu unutmayacağız. Evet, iki ilmeğimi birlikte ördüm. İlk ilmeğimi şişimden çıkarmadan bir kez daha örüyorum. Şişimi doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. İlk ilmeğimi şişimden çıkarmadan bir kez daha örüyorum. İlmeği şişime doladım. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şişimden ilmeği çıkarmadan bir kez daha ilk ilmeği bir kez daha örüyorum. Şişimi doladım. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şu ilk ilmeği şişimden çıkarmadan bir kez daha örüyorum. Şişimi doladım. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. İlk ilmeğimi şişimden çıkarmadan bakın bir kez daha örüp öyle bırakıyorum. Son kez yapalım. Şişimi doladım. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şu ilk ilmeği bir kez daha örüyorum. Bakın bu şekilde. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet güzel hanımlar, bakın modelimin birinci sırasını bu şekilde yaptık. Oldukça kolay ve çok da gösterişli olacak, şimdi göreceksiniz. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz sevgili hanımlar. Arka yüzünde ikinci sırada son sıradayız. Modelim iki sıradan ibaret. Şimdi sevgili hanımlar, burada modelimin ikinci sırasında bakın kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir kez doluyorum. Ve bu üç ilmeğimin üçünü birden ters örüyorum bakın. Buradaki hani bir ilmeğimiz fazlaydı ya, bu arttırma ilmeğimiz fazlaydı. Şimdi bakın bu arka sırada onu da kesiyoruz. Bir doluyorum. üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. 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 Bir doluyorum. Aralardaki dolamayı unutmuyoruz. üç ilmeği de birlikte kesiyoruz. Bir doluyorum. üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bir doluyorum. üç ilmeğimi birlikte kestim. Bakın son kez kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, bir tane model sizlerle hazırlamış olduk güzel hanımlar. Bakın modelimin ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz ve örüldükçe kendini gösteren bir model, ilerledikçe kendini gösteren bir model, muhteşem olacak güzel hanımlar. Evet, şöyle modeli sizlerle bir kez daha yapalım hanımlar.
Kenar ilmeğimi bakın örmeden alıyorum. Şimdi ikinci modelimi e, iki, ikinci kez size göstereceğim hanımlar. Model bir modeli tamamladık. İkinci modeli ikinci kez sizlere göstereceğim. Bakın bir doluyorum. Burada iki tane ilmeğimizi birlikte örüyorum. İlk ilmeği şişimden çıkarmadan bir kez daha örüyorum. İlk modelimi nasıl yaptıysam bunu da aynı şekilde. Bakın bu şekilde. Bir doluyorum. Bakın. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Düz olarak örüyorum. Pardon, çıkarmayacaktık. Bakın şu ilk ilmeği bir kez daha örüyorum. Bu şekilde. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüp ilk ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Bakın hanımlar. Bu şekilde oldukça kolay, gösterişli, güzel bir model olacak. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Öndeki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Bakın buradaki bir düz ilmeğim ve bir dolama ilmeğim var. İkisini birlikte şu şekilde düz olarak alıyorum. Öndeki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Bu şekilde. Evet, şurada dolamayı yapmadık bakın hanımlar. Hemen bakın unuttuğumuz zaman e, modelimizde e, hemen bir bozulma olur. Bu aradaki dolamayı unutmayacağız. Ben unuttum. Bakın geri döndüm. Şimdi tekrar iki ilmeğimi birlikte ördüm. İlk ilmeğimi bir kez daha ördüm. Dolamamı yaptım. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Öndeki ilmeği bir kez daha ördüm. Dolamamı yaptım. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Öndeki ilmeği bir kez daha ördüm. Dolamamı yaptım. Şişime bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte aldım, ördüm. İlk ilmeği bir kez daha örüyorum. Bakın bu şekilde. Ve bırakıyorum. Dolamamı yaptım. İki ilmeğimi son kez yapalım. Birlikte ördüm. Öndeki ilmeğimi bir kez daha ördüm. Bakın bıraktım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. İkinci modelimin ikinci sırasını da bu şekilde yaptık güzel hanımlar. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz. İkinci modelin ikinci sırası arka yüzü ve son sırası. Bir kez doladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir kez doladım. Bakın bu üç ilmeğin üçünü de birlikte ördüm. Bir kez doladım. Üç ilmeğin üçünü de birlikte ördüm. Bir kez doladım. Üç ilmeğin üçünü de birlikte ördüm. Bir kez doladım. Üç ilmeğin üçünü de birlikte ördüm. Bir kez doladım. Üç ilmeğin üçünü de birlikte ördüm. Bir kez doladım. Üç ilmeğin üçünü de birlikte ördüm. Bir kez doladım. Üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Bir kez doladım.
üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Son kez yapıyoruz. Bir kez doladım. üç ilmeğin üçünü bir ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet güzel hanımlar, ben size modelimi iki sırada e, anlattım. Gerçekten modelimiz çok kolay ve çok gösterişli, çok güzel olacak. Şöyle bakın hanımlar. Hem güzel hem gösterişli hem kolay bir örnek. Şöyle ben iki sıra daha yapıp geleyim. Bir de öyle bakın hanımlar. Evet güzel hanımlar, bakın ben birkaç sıra daha gittim. Modelimin şöyle güzelliğini bir görün. Bakın ne kadar güzel oldu. Harika oldu. Ben çok beğendim hanımlar. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm. Bakın şöyle gerçekten çok tatlı, güzel hem de çok kolay bir model. İster yelek, ister hırka, ister süveter, ister şapka, bere, atkı, ister bebeklerinizde. Bakın şöyle yumuşacık, çok güzel bir örgü olacak sevgili hanımlar. Şal modeli yapmak isteyen sevgili hanımlar, bakın şuralardan saçaklar veya işte örümcekler bir şeyler yapacağı için lastikli yapmasınlar hanımlar. Ama e, hani yelek, hırka, süveter yapacağınız zaman bir lastik modeli kullanın mutlaka altında. Evet güzel hanımlar, bakın arkası da bu şekilde. Gerçekten hem güzel hem gösterişli bir model yaptık sizlerle. Şimdi ben bunu üç buçuk pardon üç numaralı şişlerimle ördüm güzel hanımlar. Bunu ben üç numaralı şişlerimle ördüm. Bir de üç buçuk numarayla hazırlamış olduğum bir modelim daha var. Evet bakın üç buçuk numarayla da ördüğünüz zaman böyle bir güzellik elde edeceksiniz. Harika, güzel görünen harika bir model. Bakın şöyle gelinliklerinizin üzerine atın hanımlar. Kullanın. Çok kibar olacak. Kaynanalar gelinlerine yaptırabilir. Anneler kızlarına yaptırabilir veya yapabilir. İki sırada bir model. Sabah başlayın, akşam bitsin güzel hanımlar. O kadar güzel, gösterişli bir model bakın. Gerçekten çok hani hem güzel hem gösterişli bakın. Şöyle şahane bir model. İster yelek yapın, ister hırka, ister süveter, ister bere, ister salaş bluzlar yapın. Salaş süveterler yapın. Yani çok güzel olur güzel hanımlar. Şallar. Yani ne söyleyeyim hanımlar, çok amaçlı bir model. Dilediğiniz her yerde bu güzel modeli de kullanabilirsiniz. Yapmak, yapacak olan tüm değerli takipçilerime kolay gelsin diyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz de beni çok mutlu edersiniz. En güzellerine emanet ediyorum sizi güzel hanımlar. Modelimi beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Bir emoji olsun yorumda bırakırsanız çok mutlu olurum güzel hanımlar. Evet, beğeni atmayı da unutmayın bu arada. Evet, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.